Yıllar önce demiştim ki asla şu otobüs firmasıyla yolculuk yapmayacağım. Ve bu hafta Fethiye seyahatim için internete girdiğimde bana en uygun saat otobüs firmasının bileti vardı. Biraz söylensem de bileti online olarak satın almış oldum. Aradan 3 gün geçti. Firma beni aradı ve otobüsümüzde bir arıza oluştu. Bugün bu tarihte otobüsümüz hareket edemeyecek. Biletinizi iptal ediyorum. Üzüleyim mi sevineyim mi bilemedim ve daha geç bir saatte başka firmayla seyahat ettim. Ağzımızdan çıkan kelimeler çok önemli. Bir gün değilse bir yıl ya da daha ileriki zamanda geliyor ve bize kendini ispat ediyor. Şimdi doğduğumuz günden bugüne kadar bilerek ya da bilmeyerek asla nokta nokta dediğimiz her konuyu yıkıp yaratımı iptal edelim mi? Evet yazan herkes için toplu çalışma. Aşk olun, aşkla kalın.